Sadedir. Türbenin ortasında Gazi Osman Paşa'nın sandukasını çevreleyen ahşaptan yapılmış bir şebeke bulunmaktadır. Bosna'da doğan İbrahim Paşa küçük yaşta Enderun'a alınarak burada yetişti. Sultan 3. Murat dönemi sadrazamlarından olup 3 kez sadrazamlık yaptı. 1586 yılında Sultan 3. Murad'ın kızı Ayşe Sultan'la evlenince damat sıfatıyla anılmaya başlandı. 1587'de Kaptanı Derya oldu. 1600 yılında Kanije Kalesi'nin fethinde yer alan paşaya hayatta olduğu sürece vezir-i azamlıkta kalması hususunda bir hattı hümayun gönderildi. 1601 yılında Belgrad'da vefat edince naaşı İstanbul'a getirilerek Şehzade Camii haziresine defnedildi. Bosnalı İbrahim Paşa, Tatar Pazarcığı'nda kervansaray, imaret, han ve çeşme inşa ettirmiştir. Vefatının ardından eşi Ayşe Sultan, Mimarbaşı Dalgıç Ahmet Çavuş'a İbrahim Paşa adına bir türbe yaptırmıştır. Şehzade Camii kapısının önünde yol tarafında yer alan türbe kesme taştan inşa edilmiştir. Yapı dıştan sekizgen, içten 16gen plana sahip olup kubbeyle örtülüdür. Önünde üç gözlü bir girişi vardır. Türbe içeride iki sıra pencere ile aydınlanmaktadır. Pencere araları ve dolap içleri geometrik ve bitkisel desenli İznik çinileriyle kaplıdır. Ayrıca türbe içerisinde yer alan çini ayet kuşağında Mülk Suresi yazılıdır. Kubbe içerisinde ise malakari süsleme yer alır. Türbede Bosnalı İbrahim Paşa, oğlu ve kızı metfun bulunmaktadır.